He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you've got a little trouble or you've taken a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Hemen eve gidip büyücülere çorba yapacağım.
Sonra görüşürüz sevgili Wendy.
Casper'ı Wendy'nin iyi etkisinden hemen kurtarmalıyız.
Şu büyücü de Wendy'ye ne kadar çok benziyor.
Yani sen kötü büyücü kız mısın yoksa?
Evet. <laughs> Çok eğlenceli olacağı benziyor. <laughs>
Elbiseni Wendy'ninki gibi kırmızıya boyadım.
İyi. Ben de saçlarımı sarıya boyuyorum.
Büyücülere çorba yaptığını sanıyordum.
Aman çiçekler.
Ama Wendy, sen hiç böyle şeyler yapmazdın.
Daha önce ben tatlı ve naziktim. Heh.
Şu çiçekleri tekrar yerine dikeyim bari.
<laughs> Çok şaşırdın değil mi?
Evet, gerçekten.
Artık iyi olmaktan bıktım.
Bunların hepsi o iyi Casper'ın yüzünden oluyor.
Evet, haklısın. Şu gelene bak, aynı Casper.
Dur bakalım ufaklık.
Şunların haline bak, bana ufaklık diyorlar.
Wendy'nin şöyle bir arkadaşı olsaydı o da aynı bizim gibi kötü olurdu inanın. Büyü yaparak seni aynı Casper'a benzetebiliriz.
Tabii, ben de Wendy'nin kötü büyücü olmasını isterim.
Harper Tarper hemen değiş, ol kötü bir Casper.
Nasıl oldu da seninle oynamama izin verdiler anlayamadım. Hakkında neler düşündüklerini biliyorum.
Ben artık onlar kadar kötü olmaya çalışıyorum.
Yaptığını beğendin mi? <laughs>
Wendy'ye ne oldu bir türlü anlamıyorum.
Casper bugün neden böyle davrandı bana acaba?
Çok özür dilerim Wendy.
Aslında kabahat benimdi Casper.
Ne? Aynı eski Wendy gibi konuştun.
Sen de aynı eski arkadaşım Casper gibisin.
Merhaba Casper. Bugün iyi mi olacaksın yoksa kötü mü? Kararını verdin mi? Söyle bakalım. Ha, söyle.
Tabii iyi olacağım. Ne sandın?
Hadi gel Wendy. Neler olup bitiyor öğrenelim.
Gel de göstereyim gününü öyleyse.
Hadi ayıralım şunları Wendy.
Ama siz bize kızmadınız mı yani?
Tabii kızmadık. Size acıyoruz sadece. Anladınız mı?
Ama hiçbir şey anlamıyorum ben.
İyilik yaparak Wendy ve ben ne kadar eğleniyoruz bir bilseniz şaşardınız siz de.
Bugüne kadar hiç bilmiyorduk ama bir deneyebiliriz.
Çok doğru.
Çocuklar şuraya bakın, görüyor musunuz?
Çocuklar şuraya bakın, görüyor musunuz?
Nereye gidiyordunuz böyle çılgın gibi?
Peki siz neden önünüze bakmıyorsunuz?
Gördünüz mü? Büyükler her zaman kavga ederler.